Konuşmamızın sebeplerinden biri.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen sonrasında bir açıklama geldi.
Kanalımdan hepinize selamlar. Ben Hasan Usta.
E, Fatih Hoca'dan belki de Hoca'nın da özellikle vurgulamaya çalıştığı şey başından beri o.
E, kanalımızdan hepinize selamlar. Bugün Tepkigöz eli huysuz uyuyor.
Yani katılıyorum, katılmıyorum açıklaması.
Sen de kimsin?
Ama şu maç sonu açıklamaları ki birazdan bence hani yayıncı kuruluşa yaptığının dışında basın toplantısında da değinecektir.
Ben Hasan Usta. Tamam. İşte şurada. Allah.
Şimdi burada önemli bir nokta var. Bazı yerlerden, bazı yerlerden,
Herhalde orada biraz daha detaylandıracak.
Evet arkadaşlar, bugün Necati'nin evini yapacağız.
bazı çevrelerden bu kararın tek başkan tarafından alındı. Abdurrahim Albayrak veya öteki arkadaşlarının onayı olmadı.
Necati, sen hangi evini seviyorsun?
Çekimser kaldığı söyleniyor.
Ben ben arkadaşlar file benziyorum.
Ben de aynı fikirde değilim. Galatasaray yönetiminden bu kararın tam çıkmış olduğunu zannediyorum.
Ben pembeyi çok severim.
Siz öyle zannediyorsunuz.
Evet.
Tamam, pembe.
Ben öyle zannediyorum. Bazı yerlerden de bu duyumları alıyorum. İşte yalnız başkan yolladı.
Onu ben de.
Cam, kapı.
İşte diğerleri okey vermediler falan.
Her şey.
Ben hiç tahmin etmiyorum.
Sen de mi duydun? Ama ben de ben de e, aynı
Evet fakat
Tamam.
konsensüs oluşmadan, evet öyle şeyler söyleniyor.
Şöyle.
Ondan sonra benim de öyle aldığım duyumlar var ama ben o bir e, konsensüs oluşmadan, yani hem Yusuf Bey'in hem Abdurrahim Bey'in hem de başkanın, yani bir üçlü böyle bir karar e, mekanizması işlettikten sonra bu Belhanda ile ilgili kadro dışı işte sözleşmenin feshiyle ilgili hamle yaptım.
Tamam. Sonra bir tane kapı. Akşam oldu. Bugün sizle birlikte uyuyayım. Niye böyle yaptınız? Çünkü bizi oradan gözetliyorlar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani
yalnız şöyle bir detay var.
Hırsızlar. Tamam.
ya ekip halinde
Yani üçü bir arada, üçü bir arada tabii
Ben de
alınmış bir şey.
ekip
hemen senin
Ben
halinde bir
evini tamamlıyorum.
de öyle düşünüyorum.
Erman Hocam, bir de şöyle bir
Yani tek başkanın
Nereye
detay var. Bu,
bir şey diyeceğini ben zannetmiyorum.
tamamlaysam? Buraya olmaz.
e, bu süreci iyi takip eden gazetecilerden biri sevgili Nevzat Dindar Cuma günkü Milliyet'te ki Belhanda'nın topun ağzında olduğunu ilk yazanlardan biriydi kendisi.
Şimdi şehrin arka kapısı da var. Burayı yapamayız. Burayı zaten yaptık.
Tebrik ediyorum. Ee, şöyle bir ifade var orada.
Arka ev olur. Burası olur mesela.
Hepimizin iki ayı vardı diyor Fatih Hoca.
Ama bunu kovmam lazım.
Yakın çevresine. Şunları söylemiş, enteresan.
Siktir git, siktir git. Ya da seni öldürmem.
Şunun şurasında iki ay kaldı. Yönetimin kararına boynum kıldan ince.
Beraber abim, beraber.
Burada zaten bir şey yok.
Zaten şeye çıktı.
Haberim var ama onaylamadım.
What?
Bu rıza gösterme olayı yönetimdir.
Tamam, buraya çünkü ev yapacağım arkadaşlar.
Doğru. E, iki ay kalmış, idare edilebilirdi.
Şimdi
Kendisine ihtiyacım vardı. Süreç daha farklı ilerleyebilirdi. Kaldı ki ben daha önce de radikal kararlar aldım Galatasaray menfaatleri için.
Necati'nin pembe çok seviyormuş.
Ama şurada iki ay kalmış, daha farklı idare edilebilirdi diye yakın çevresine, kurmaylarına böyle bir konuşma yaptı. Nevzat Dindar'ın iddiası.
Var mıydı saha içinde ihtiyacı Belhanda'ya hocanın?
Yani hocanın görüşü nedir onu bizim burada söylüyor olmamız da e, mümkün değil.
Bize iyi ki şehrimize geldiler.
Ama ben kendi adıma, benim görüşüme göre Belhanda'sız Galatasaray sportif yönden hiçbir şey kaybetmeyecektir.
Bizim gördüğümüz olarak.
Onun yaptığını daha fazlasıyla yapacak futbolcuları da var Galatasaray'ın.
Azıcık büyütelim.
Sizce hocam?
Bence bu iki aylık e, yarışta Belhanda olması gerekir.
Mesela şurası kapı olmasın.
Bir kere Fatih Hoca'nın manevi oldu.
İlk önce şöyle bir düzeltelim.
En kötü zamanda oynattı.
Ondan sonra.
Tribünlerle problem yaşadı, yine oynattı. Her zaman destek verdi. Son dakikalar oyuna soktu. Belhanda'dan hiçbir zaman
O Real Madrid maçında bayağı
Şurasını şöyle
tabii
sıkıntı yaşadı mesela
kapatalım.
Belhanda'dan hiçbir zaman Ender
tribünlerle.
En son arkadaşlar burasını
vazgeçmedi. Hiçbir zaman vazgeçmedi. Belhanda'yı da oyuncu olarak da seviyor.
yapalım.
Hatta antrenmanlarda bizim kanalda bazen antrenman görüntüleri verdiğimizde Belhanda ile Feghouli ile, özellikle Belhanda ile hep şakalaşıyor hoca.
Necati'nin evi süngürden olacak.
İki aylık bir süreçte ona ihtiyacı vardı. Özellikle şimdi Fernandes'in ne vereceği belli değil. Yeni gelmiş Belhanda gibi bir oyuncu. Feghouli de oyunun içine girince farklı oynuyor ikisi de.
Şurasını.
Yani ben e, Belhanda'nın gitmesi orta saha
Şurasını. Şöyle.
Onayı var mı?
ve takım olarak sıkıntıya
Hariç şunun yazı, yazı yanlış.
Tabii rızası olmalı o.
Galatasaray'ı sokar. Evet. Galatasaray'ın orta saha oyunlarında Belhanda'ya ihtiyaç vardı. Net bir şekilde onu söylemek gerekti. Ama ben bir daha altını çizerek söylüyorum. Ben Belhanda'nın yani başkana konuştu bu yüzden, bu yüzden gittiğini düşünmüyorum.
Şöyle tamamdır.
Fatih Hoca Florya'daki verdiği oyuncularla resmi zaten bunu net bir şekilde anlatıyor. Belhanda'nın hiçbir olayıyla suç olmadığı, yani Belhanda'nın aksine takımda
Niye?
Ve ben yemeyeceğim.
sevilen Fatih Hoca tarafından da tutulup beğenilen bir
Tamam.
Bizim
oyuncu olduğunun mesajıdır
Arkadaşlar.
analizde de Fatih Hoca'nın
o.
Şöyle şuradan şöyle.
kendi açıklaması da var. Yani kalbiyle oynayan bir oyuncu.
Tamam.
Benim fikrim,
Tavukları götürmesin be.
Pa- para olaylarından para olaylarından dolayı.
söyleyeyim. Benim fikrim
Belhanda.
Arda, Babel.
O camın önüne bak o şeyi.
Bu üçünü aynı anda hele Galatasaray takımına koyduğun zaman veya ikisini koyduğun zaman Galatasaray eksik oynuyor.
Geri kurulan şeyi.
Çok net.
Arkadaşlar şuradan şöyle.
Bugün Galatasaray çatır çatır iyi top oynamadı.
Evet arkadaşlar, iyi ki şehrimize Kral Şakir
Hepsi güzel olur. Bir tane kaytaran yok.
ile Necati gelmiş.
Bak gene söylüyorum. Babel, Arda, şey, e,
İyi ki. Onlar çünkü bizim şehrimizi bayağı beğenmişler.
yollanan. Bu üç oynadığı zaman zaten Galatasaray oyundan çöküyor.
Onlarda bir de bir tane elmas ayarlamamız lazım.
Çok zayıf bir takım olursa filan gidiyorlar.
Necati hiç cam sevmez.
Çünkü iki eksikle oynuyor Galatasaray o zaman.
Ama çok sever. Hadi o zaman şuralara bir yere cam yapacağım.
İkisi de olsa bir eksikle oynuyor. Şimdi bugün herkes koştu.
Takım diyorsun hocam, o
Bugün Arda hiç girmedi mesela.
Camı çok seviyor arkadaşlar, öyle dedi.
takım oluyor ki diyorsun savunma anlamında top rakipteyken kaldıramıyor.
Herkes koştu. Ben Belhanda'yı görüyorum abi, maça giriyor.
Şurasını şöyle.
Lan yeni girmişsin daha. Maça giriyor.
Bu kapalı yerleri çok sever.
Top kapılıyor oradan. Belhanda'ya bakıyorum buradan yürüyor ya. Kızılay'dan Gebze'ye doğru gidiyor takır takır takır. Sonra dönüyor, top dönüyor, verin verin diyor.
Şurasını da bayağı severmiş.
Alıyor orada kaptırıyor.
Burası
Tekrar dönüyor.
Bak gitmiş kız.
bayağı sever.
Olacak şey değil abi. Ben kaç maçını seyrettim.
Ee, lopur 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 lop.
Arkadaşlar e, demin dedik ki futbolcular haklı.
Lop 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 gidiyor.
O mazereti kullanırlar. Benim kendi şahsi görüşüm.
Hmm.
Asla sıcak
Katılmayabilirsiniz.
Geçer de belki.
Futbolun en önemli sorunlarından biri futbolcuya dayalı düzen.
ulaşamaz. Cam kapalı bir cam.
Futbolcu, futbolculuğu bir kenara bırakıp bugün yönetimi yönetmeye kalkarsa biz de ona taviz verdiğimiz gibi yarın teknik adamı da yönetir.
Düzelmesi mümkün değil. Kızın evine girmesi mümkün değil.
Öbür gün hakemleri de yönetmeye kalkar.
Buradan böyle Necati'nin evine
Ona konuda hüsran olur.
O yüzden iyi futbolcu demeden önce acaba bu tür görevlerini ne kadar iyi yapıyor?
Daha yakın zaten.
Ben tamamıyla o açıdan değerlendiriyorum.
Uzak.
O yüzden e, Belhanda sadece bu açıklamasıyla değil, daha önceki dönemde de tamamıyla e, profesyonel futbolcunun görev tanımı içinde olmayan birçok
Ama evi çok yakın. Şimdi içini yapalım. Şunu aç. Necati'nin evi.
Hocam bundan iki ay kala hocam dört yıl geçiriyor.
davranışta bulundu. Ben
Çok güzel anlatıyorsunuz. Ben buna mesela e, tabii ki sizin düşünceniz saygı duyuyorum. Benim düşüncem para olayıdır. Belhanda'nın gidişi başka şeyle tarif edilmez.
Evi.
Para olayı ekonomik olarak başkanın başta verdiği bir karardır.
Hı. Dur.
Başkanın önceliğidir.
Şuraya yazalım. Küçük küçük yazalım.
Altını çizerek söylüyorum Mustafa Bey. Ee, yoksa teknik açıdan kötü oynamıyor.
Necati'nin
Doğru hocam oynayabilir.
evi.
Ee, Belhanda.
Ya bak burada hep söylüyorsun ama öyle değil. Niye biliyor musun?
Evi evi.
Belhanda parasını zaten bastıra bastıra alacak.
De çok yakın.
Alacak hocam.
Ya alacak.
Hocam alacak da hocam
Yani para olayı değil. Sen Belhanda'yı yollamasan da alacaktı. Yollasan da alacak. Yani para davası değil burada.
var.
Ama o
Buradaki olay çok farklı.
Hocam alacağıyla ilgili Mayıs'ta şimdi mali bir kongre var.
alacağıyla ilgili söylemiyor. Mali kongredeki o rakamlarla ilgili.
Orada bir rakamlar var. Başka şeyler
Rakamlar değişiyor.
YouTube.
var.
Ay o var ya. Yani sen Belhanda
Ayrı değil, içinde olan olay
Şöyle çizgi
kalsa da o parayı alacak Belhanda.
hocam. Ha, hocam almayacak demedik.
çizgi.
Hocam herkes alıyor.
Tamam.
Adam iki maç, bir maç otuz beş dakika oynuyor. Adam beş milyon euro alıyor. Ara sözlü Beşiktaş'tan.
Şurayı da
Alıyor hocam.
Ya para olayı olsaydı oynatırdı ya.
at oynamayı çok seviyormuş zaten.
Kalsın derdi.
Hocam.
Kalsın sezon sonuna kadar.
Hocam Belhanda parayı alır. Onda bir sıkıntı yok. Ben başka şey.
Buraya iki tane.
Mayıs'ta mali e, genel
E tamam
Bir
kurul var.
var da ne olacak
tane.
Onunla ilgili orada işte bütçenin
orada?
Bazen gelebiliyorlar.
dengi, Belhanda'nın parası, başka şeyler var. Ya ben Belhanda'nın yalnız bu söylemlerle değil daha çok yani başka şeyler e, tabii ki yaptığı bir yanlış var.
Üç tane ocak. Bir tane de sandık koyalım.
Başkanı yönetime, başkanın da böyle bir hamle yapması, kızması gayet doğal Mustafa Bey.
Şunlara.
Ama sırf e, yani bunu ondan alındığı değil, başka daha
Şunlara.
Fatih Hoca geliyor basın toplantısı için
çok ekonomik.
Tek.
devam edeceğiz.
Yok yok ya. İkinci kat daha yapacağız.
Merhabalar, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Fatih Terim'in basın toplantısına birlikteyiz. Sorularınız varsa sizlerle başlayalım.
Hemen.
Soru yok sanırım. Bir tane daha gelmiş. Karşılaşma hakemi olan M B'den sorular.
Şöyle.
İki soru var. Ee, iki haftada Mehmet Özcan Sabah Gazetesi, iki haftada kaybedilen beş puan ve Belhanda ile ilgili yaşananlar Galatasaray taraftarında karamsarlığa neden oldu. Fatih Terim'in şampiyonluk umudunda bir değişim var mı?
Hasan Usta bitti mi? Hayır. Daha bitmedi.
Ee, maçtan önce de söyledim. Uçakta türbülans olduğu zaman direkt hostese ve kabin amirine bakarsınız. Takımım da bana, benim suratıma bakıyor, yüzüme bakıyor, halime, tavrıma bakıyor.
Galatasaraylılar da genel olarak buna bakıyor. Onun için benim enerjimin hiçbir şekilde düşmemesi lazım. Bugün ben de maç öncesi, maç içinde, maç sonunda, şimdi de olduğu gibi.
Evet arkadaşlar, şurada şöyle.
Ee, çünkü türbülansta ilk dikkat edilen şey acaba ya bir şey mi var diye en yakın çalışandır. Dolayısıyla ee, bir şey yok demek, sakin olun demek de benim görevim. Öyle bakmak lazım. Dolayısıyla beş puan kaybettik ama ümidimizi kaybetmedik. Ee, geçen haftaki oynadığımız maçın skoru da olmamalıydı. Hatta Ankaragücü'nün de olmamalıydı. Ama e, son on maça doğru giderken Galatasaray'ın son on maçlardaki performansı yıllar içerisinde inşallah tekrar edecektir.
Evet arkadaşlar. Şöyle
Bugün burada e, bu söylediğiniz Belhanda mevzu, bu söylediğiniz beş puan mevzu büyük kulüplerin üstünden hakkından gelemeyeceği konular değildir. Biz büyük bir kulübüz, büyük bir camiayız. Asıl olan Galatasaray derken boşuna denmiyor. Hizmet edenler teşekkürlerini hizmet için e, kendileri onur edilir, teşekkür edilir ama Galatasaray devam eder. Bu ben de olsam, bir başkası da olsa, hatta örnek olarak da kendime vermiştim. E, iki sene üst üste şampiyon olan, beş maçta namağlup olan, Beşiktaş'ı o anda yenmiş olan bir teknik adamı Galatasaray gönderdi.
kullanmamız lazım.
Efsanesi dediği Fatih Terim'i. Onun için bu konuları muhakkak soracaksınız ama benim cevabım budur. Çünkü Galatasaray duramaz. Durursa düşer. Onun için devam etmek zorundadır. O yüzden olaya böyle bakacağız. Belhanda'yı en iyi şekilde
Oğlum ceviz yiyecek mi? Hı?
sevgilerimizle, teşekkürlerimizle
Hayır.
Ben mi?
gönderdik.
Hı hı.
Hizmet eden herkese yaptığımız gibi. Onun da örneğini verdim. Burada bir daha söyleyeyim. altı ay listeye yazmadığımız Nagatomo'yu biz en güzel dileklerimizle gönderdik. Bu Galatasaray'ın kültürü olmalı artık ki hep böyle yapıyoruz. O yüzden ee, böyle bir şey yaşandı. Bitti, hayat durmuyor. Ee, olayın üzerine gitmek, üzerinde fikir yürütmek, tekrar bir şey söylemek bize fayda getirmez. Çünkü büyük kulüplerin refleksinde böyle şeyler oluyor. Bu refleks de bunu halleder. Ee, o yüzden dediğim gibi türbülansta ve çok sallamada bakılan yer biziz. Bizim de Allah'a şükür güvenimiz tamdır. Maç öncesi de maç sonrası da nitekim oyuncularıma da yansıdığını görüyorum. Ee, bundan sonra daha dikkatli olacağız.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki her sonuç futbolda var ama kaybetmemek için sonuna kadar çok çaba harcayacağız.
Hepsini yaptım. Durun bir dakika.
Ama bu çabamızı, bu enerjimi, e, çabamızı enerjimizi düşürecek şekilde hareket edenlerin tuzağına düşmeden
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım.
kendi aramızda daha fazla beraber olarak
Uçarak.
sezon sonuna kadar en güzel şekilde hep beraber olmanın, güçlü olmanın örneğini vererek üzerinden, üstesinden geleceğiz.
Kim o ya? Ha, Hasan Usta evi tamamladın mı? Evet çoktan. Gel istiyorsan.
Evet, Sezgin Gelmez'in de benzer bir konu vardı.
Geliyorum.
Belhanda'nın ayrılık süreciyle ilgili sorusu vardı, cevaplamış olduk.
Ben çok meraklıyım.
Sezgin kardeşim de sormuştur. Ona da herhalde o da cevabı
Nereye yaptın evi?
aynı, aynı cevabın devam ediyor.
Şimdi göz.
Başka soru yoksa teşekkür ederim.
Şimdi ben şuradan şöyle gel bakalım.
Okey. Peki değerlendireyim kardeşim. Ee, oyun başından itibaren
Aha burası.
takımımın iyi oynadığını düşünüyorum.
Oo süper.
Düşüncelerimizi veya yayılışımızı, saha anlayışımızı da sahaya aktardığımız inancındayım.
Evi. Süper yapmışsın.
Oyun kontrolü tamamen takımımızdaydı.
Oo, üst kat neresi?
Ee, bayağı da pozisyon bulduk.
Dur git gör. Dur çıkamıyorum.
Bu ara kendi hatamızdan bir iki tane de sıkıntı yaşadık. Ee, ama e,
Şuraya iki tane merdiven koy, koymayı.
yapmamamız lazım gelenleri yaptık ama oyunun doksan dakikasına baktığımızda e, net bir galibiyet aldık.
Hata yapmışsın. Burası sandıklar.
Ee, özellikle
Size zengin bey verecek. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
hücum organizasyonlarımızda
Şunda görüşmek üzere. Bay bay.
her hücumda değişik.